İskenderun'da gece saatlerinde yaşanan kazada iki kişi yaralandı. Kaza sahil kordonu Park Forbes A V M önünde yaşandı. Edinilen bilgilere göre kazada iki kişi yaralandı. Yerde yatan yaralılara A V M önünde bulunanlar müdahale etmeye çalıştı. Bölgeye çağrılan sağlık ekipleri yerde yatan yaralılara ilk müdahaleyi kaza yerinde yaparken iki kişi hastaneye kaldırıldı. Polis kazayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.